Benim ilk önce e, gözlüğümü takmam lazım çünkü suyun altında birkaç kere gözümü açabiliyorum. Ama azıcık. Ama gözlükle daha iyi ve gözlükle daha çok, daha fazla nefesimi tutabildiğim için gözlükle yapacağım. Şimdi hemen e, takıyorum gözlüğümü ve e, telefonu oraya koyup videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gözlüğü taktım. Ağzım. Şöyle biraz yapalım. Şimdi anneme telefonu vereceğim ve o bizi çekecek. Yaptım. Evet, şimdi havuza giriyoruz. Çok soğuk ama serin. Suyun altında takla atıyoruz. Oh. Bayağı soğuk. Bir atlamada geliyor. Oo. Gerçekten bayağı bir soğuk. Şu an çok rahat.